Sakarya'nın Karasu ilçesi D650 karayolunda kontrolden çıkan otomobil tarlaya uçtu. Kazada biri çocuk, toplam 3 kişi yaralandı. Kaza D650 karayolu Karasu ilçesi Limandere Mahallesi mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Adapazarı istikametinden Karasu istikametine gitmekte olan Nefise B idaresindeki 54 HK 393 plakalı Toyota marka otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde yoldan çıkarak tarlaya uçtu. Meydana gelen kazada sürücü Nefise B, Hamide Ç ile EÇ isimli çocuk yaralandı.
Bu araba düz giderken ani.
Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Araç içerisinden çıkartılan yaralılar sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Karasu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Jandarma kaza ile ilgili inceleme başlattı. Aynı istikamette seyir halinde olan ve kazaya tanıklık eden Recep Tabiloğlu,